Rem'le Subaru kaçtıktan sonra finalde ne oldu merak ediyor musun? Bu videoda ağır spoiler vardır. Rem'le Subaru'nun kaçtığı bu hikaye aslında hepimizin istediği bir hikaye. Ama çoğumuzun hayal ettiği bu senaryo aslında serinin en karanlık hikayelerinden bir tanesi. Bu hikayede Subaru kahraman olmayı reddeder. Çatı kültünü, Emilia'yı ve bütün sorumluluklarını arkasında bırakarak Rem ile birlikte kaçarlar. Rem saçlarını uzatır, Subaru ile evlenir. İki tane çocukları olur. Subaru geçmişin travmalarını bastırarak ailesiyle huzur dolu, sevgi dolu 10 yıllar geçirir. Ancak bu mutluluğun bir bedeli vardır. Subaru kaçtığı için kimse çatı kültünü durduramaz. Emilia ölür. Puck Emilia'nın ölümüyle delirip kıyamet canavarına dönüşür ve dünyayı dondurmaya başlar. Rosward ve diğerleri yok olur. Subaru bu haberleri duyduğunda kulaklarını tıkar. Kendi küçük ailesinin mutluluğuna odaklanır. Yıllar geçer, Subaru saçlarına aklar düşer, yaşlı bir adam olur. Rem'in elini tutarken çocuklarına ve torunlarına huzur içinde veda eder. Gülümseyerek son nefesini verir. Harika bir hayattı. Fakat Satella'nın laneti huzur tanımaz. Subaru gözlerini kapatıp yeniden açtığında tanıdık bir elma kokusu alır. Karşısında ilk zamandaki manav abi vardır ve kendisine sorar. Hey evlat, elmayı alacak mısın?